DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün beş Ağustos Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk işlem gününde yeni bir yayında daha karşınızdayız. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta pazartesi günü özellikle kripto paralarda lider kripto para birimi olan Bitcoin'de yetmiş bin doların üzerindeki fiyatlamalar gözlemlendi. Piyasadaki risk algısı oldukça yükselmişti ve iştah oldukça artmıştı arkadaşlar. Ancak sonrasında A B D tarafından gelen veriler bizi biraz biraz değil bayağı negatif etkiledi. Öncelikle A B D tarafında faiz kararı bekleniyordu. Faiz, faizin sabit kalması yönünde bir beklentisi olmasına rağmen piyasa A B D tarafının aslında resesyona gitme ihtimalleri ve korkusuyla beraber kripto paralarda ciddi satışlar gerçekleştirdi ve bunun yanı sıra istihdam verilerinin de zayıf gelmesiyle beraber de aslında kripto paralarda bugün sabah saatlerinde kırk dokuz bin dolar seviyeleri gözlemlendi. Özellikle Bitcoin tarafında. Bitcoin tarafında kırk dokuz bin dolar seviyeleri gözlemlenirken Ethereum'da kayıplar yüzde yirminin üzerine çıkmış durumda arkadaşlar ve genel itibariyle, e, kan kırmızısı bir piyasa bizlerle birlikte arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu hafta içerisinde ekonomik takvimimizde çok bir gelişme yok. E, Borsa İstanbul tarafında da biraz sonra da bakacağız ama çok büyük bir E, orada da iştah olmamakla beraber fiyatlamalar sürüyor arkadaşlar. E, ayrıca e, on sekiz Eylül'de yapılacak olan F E D toplantısının A B D medyasında yazılana göre acil toplantı bildirimiyle beraber faiz indirimi için aslında, e, tekrardan bir, e, önceden, daha doğrusu on sekiz Eylül'den önce bir toplantı gerçekleştireceği ile alakalı birkaç haber duyurusu yer alıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra da genel itibariyle aslında piyasa A B D'nin, e, hala korkusu ve baskısı altında fiyatlamasını sürdürüyor diyebiliriz arkadaşlar. E, son durum böyle, haber gelişmeleriyle alakalı detaylar da var, e, ama genel itibariyle zaten piyasanın durumu biraz daha vahim gibi duruyor arkadaşlar. E, şu an içerisinde elli bin doların üzerindeki fiyatlamasını her ne kadar sürdürse de tasfiyeler tarafında oldukça ciddi, e, kayıplar söz konusu. Tasfiyeler dediğimiz bu vadeli pozisyonlar, kaldıraçlı işlemlerin tasfiyesi e, bir milyar doları aşmış durumda. Bunun dokuz yüz milyon doları ise uzun pozisyonlar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel itibariyle, e, sıkıntılar var piyasa genelinde ama moralimizi bozmak yok tabii ki de. E, A B D tarafından gelecek olan yine söylemleri, yine, e, konuşmaları bekliyor olacağız arkadaşlar ve bunun yanı sıra da Kurumsallar tarafında da yine geçtiğimiz hafta içerisinde gelen satışların olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu genelin çoğunluğu zaten lider kripto para birimi olan Bitcoin'e ait. Ee, çok kısa ülkemizle alakalı bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Instagram şu an içerisinde kapalı ee, ve bunun yanlış hatırlamıyorsam günlük e, bize yaptırımı çok ciddi rakamlardan oluşuyor. Herhangi bir açıklama da yok e, ve e, oradan insanlar işlerini yürütmeye çalışıyor bazı e, hususlar ve hani bunların da bir kenara koyulması gerekiyor bence. E, en önemlisi neden bir kısıtlama var? Neden böyle bir şey yapılıyor? Neden insanlar V P N'e veya başka şeylere e, mecbur bırakılıyor? Tuhaf. E, ama e, dediğim gibi e, kısıtlamalar her zaman e, insanları kötü hissettirir. Bu bugün Instagram'la başlar, yarın YouTube'la devam eder. Hani bugün Instagram kapandı, işte kapansın zaten çok ilgilenmiyorum ama yarın başka şeyler üzerinde gelir arkadaşlar. E, bunlara ses çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Her neyse konudan dağılmayalım, konudan uzaklaşmayalım. E, genel itibariyle kripto para piyasası bu şekilde e, düşüşlerin hakim olduğu bir piyasa bizlerle birlikte. E, Dolar T L tarafında ciddi yükselişler söz konusu arkadaşlar. Dolar Euro tarafında da aynı şekilde, özür dilerim. E, Euro T L tarafında da aynı şekilde e, yükselişlerin devam ettiğini söyleyebilirim. Keza altın tarafı da geçtiğimiz hafta yaşanan bu suikastla alakalı e, yükselişini sürdürüyor. E, bu şekilde devam ediyor. Aslında bir özet geçmek gerekirse aslında kripto para piyasası ve e, diğer enstrümanlar, emtialar dışında e, negatiflik e, yaşanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bence yayına hemen hızlı bir şekilde geçiş sağlayalım. Öncelikle geç, hatta geçtiğimiz haftanın bakmaya çalışayım. Geçtiğimiz cuma gününden alıyorum arkadaşlar. Zaten F E D faizi sabit bıraktı bildiğiniz üzere. Piyasanın geneli Eylül ayı içerisinde Eylül on sekizde gelecek olan e, faizin düşürülmesi yönünde bir beklentiye sahip. Yaklaşık olarak yüzde doksan beşin üzerinde bir oran faizin indirilmesini bekliyor artık iki senenin sonucunda. E, bunun yanı sıra Cuma günü gelen verilere odaklanacak olursak da arkadaşlar tarım dışı istihdam verisi yüz yetmiş altı bin beklenirken istihdamda zayıflık gözlemlendi arkadaşlar ve yüz on dört bin yönünde bir veri almış olduk. İşsizlik oranında ise işsizliğin arttığını öngörüyoruz. Enflasyonda artık düşüşün gelmesini bekliyoruz. En önemli kalem zaten insanın kendi harcadığı para birimi oluyor. Para oluyor daha doğrusu ve işsizliğin de yüzde dört virgül üçe çıktığını gözlemliyoruz arkadaşlar. İstihdam verileri aslında faiz kararının yanı sıra bizi en çok etkileyen unsurlardan bir tanesi oldu. Çünkü insanlar e, genel itibariyle işsizlik de e, artıyor, para harcama da sıkıntı, enflasyon, hani bu yüksek faiz ortamında enflasyonun azalacağına yönelik bir beklentiye sahip. Bu nedenle hani erken bir toplantı istiyorlar ki artık bu üzerimizdeki baskı biraz daha azalsın diyorlar arkadaşlar. Pazartesiye bakalım.
Bugün içerisinde bizim yurt içinde TÜFE verimizi almış olduk arkadaşlar. TÜFE e, beklentinin altmış iki virgül on olduğunu söyleyebilirim. Bir önceki veride yetmiş bir virgül altmıştı. E, ancak açıklanan TÜİK verisine göre bu arada söylüyorum altmış bir virgül yetmiş sekiz olarak açıklandı ama bizim hissettiğimiz bambaşka oranlar tabii ki. E, bunun yanı sıra zaten çok büyük bir beklenti söz konusu değil bu haftalık ekonomik takvimde diyelim arkadaşlar. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde gevşeme söz konusu yüzde iki virgül kırk beş seviyesine. Şimdi endekslere bakalım. Borsa İstanbul tarafı on bir bin puanın üzerine çıkmıştı geçtiğimiz ay içerisinde arkadaşlar. Ancak on bin puanın, on bin puanı da kaybetti bugün itibariyle. Çünkü yüzde beşlik bir değer kaybı söz konusu, dokuz bin dokuz yüz kırk iki puan seviyesine geri çekilmiş durumda. A B D endekslerinde de Cuma günü kapanışlarında oldukça negatif bir tablo vardı. Dow Jones Endeksi otuz dokuz bin yedi yüz otuz yedi puan seviyesindeydi. S and P beş yüz S and P beş yüz endeksi beş bin üç yüz kırk altı puan seviyesindeydi. Nasdaq Teknoloji Endeksi on altı bin yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş altı puan seviyesindeydi. Emtialar tarafında da düşüşler var arkadaşlar. Özellikle gümüş tarafında almış olduğu, yani yükselmiş olduğu, e, oranı e, geri kaybettiğini söyleyebilirim. Neredeyse yüzde beş oranında bir düşüşle beraber yirmi yedi dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Ons altın tarafında da bu yükselişlerin bir miktar zayıfladığını gözlemliyoruz. iki bin üç yüz doksan altı dolar seviyesiyle birlikte. Kurumsallar raporuna hemen bir geçiş sağlayalım istiyorum arkadaşlar. Kurumsallar aslında geçtiğimiz haftanın öncesindeki haftalarda ciddi alımlar yapmıştı. Özellikle Ethereum'un E T F'inin listelendiği zaman dilimi içerisinde gerçekten Bitcoin'de özellikle çok ciddi alımların olduğunu görmüştük hep beraber, sizlere de aktarmıştık. Ancak geçtiğimiz hafta bu negatiflikle beraber kurumsallar tarafı, yani büyük dünya şirketleri ve hani kişileri tarafından satışların geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bitcoin'de beş yüz yirmi sekiz milyon dolarlık çıkışlar gözlemlendi ve genel itibariyle zaten dediğimiz gibi resesyon korkuları, jeopolitik endişeler ve bunun sonucunda çıkan aslında piyasaya yansıyan e, durum olmuş oldu. Dördüncü haftada ilk kez toplamda beş yüz yirmi sekiz milyon dolarlık çıkışlar geldi arkadaşlar ve beş haftalık girişin ardından Bitcoin'de e, çıkışların yaşandığını söyleyebilirim. Ethereum'daki çıkışlarda yüz kırk altı milyon doları buldu arkadaşlar. Şimdi kripto paralardaki son fiyatlamalara da bir göz atmak istiyorum. Özellikle Total Market Cap tarafına bakalım. Total Market Cap'te ciddi bir erime söz konusu arkadaşlar. Biz iki trilyon, işte iki buçuk trilyon doların üzerindeki aslında hacmi hep konuşuyorduk sizlerle beraber ama bir günlük zaman dilimi içerisinde e, total hacimde yüzde on beş nokta seksen sekizlik bir erime söz konusu ve bir nokta seksen bir trilyon dolar seviyesine geri çekilmiş, daha doğrusu çakılmış durumda hacim konusunu burada bırakıyoruz.
Hacim düşerken Bitcoin'in dominansında gerçekten ciddi bir yükseliş var. Çünkü diğer kripto para birimlerinde ne kadar erime olduğunu gözlemliyoruz. Bitcoin elli altı nokta birlik bir pazar hakimiyetine sahip. Ethereum'da ise düşüşlerle beraber on beş nokta birlik bir pazar hakimiyeti olduğunu söyleyebilirim. Bitcoin demiş olduğum gibi kırk dokuz bin dolar seviyelerine geri çekildi. Zaten biraz sonra teknik görünüme de bakıyor olacağız ama şu an içerisinde elli bin doların üzerindeki fiyatlamasını koruyor arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da iki bin iki yüz otuz üç dolar seviyeleri söz konusu. Zaten Ethereum'da iki bin iki yüz seviyesinin aşağısına geçmesi her zaman bir risk barındırıyor arkadaşlar. Solana yüz on bir dolar seviyesinde, Ripple sıfır nokta kırk dört bandında arkadaşlar. Büyük ihtimalle şöyle olacak zaten. Bu hafta içerisinde birkaç gün daha e, negatiflik devam edecek gibi ama sonrasında balinalar zaten bu dip bölgelerinden yine toparlamaya başlayacaklardır. Hani bu burada kalmayacaktır diye düşünüyoruz ama ekstradan negatif bir gelişme yaşanmazsa zaten bunun altında çizmek istiyorum arkadaşlar. Dogecoin sıfır nokta sıfır sekiz seviyesinde geri çekilmiş durumda. Cardano tarafında da aslında düşüşler devam ediyor. Genel itibariyle zaten pozitif bir piyasa olmadığını söyleyebilirim. Ee, söylemiş olduğum gibi yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde tasfiyeler bir milyar dolarlık kripto para pozisyonunu yakmış oldu, yok, yok etmiş oldu. Ee, ve dokuz yüz milyon doları ise bunun long pozisyonlar içeriyordu arkadaşlar. Yani piyasadan bir milyar dolar silinmiş oldu. Ee, bunu da zaten size söylemiştim. Pozitif bir gelişme, Dogecoin Core'da güncellemeye adım adım devam ediyorlar arkadaşlar. Çeşitli e, ağa katılma işlemleri, işte doğrulama ve aktarma işlemleri dahil olmak üzere pek çok işleve sahip olacak arkadaşlar. E, Dogecoin'in kendi üzerine e, koyması güzel ve ağ güvenliğinin artırılması da gayet pozitif. Çünkü kripto para piyasası her daim kendi üzerine koymak zorunda olan bir piyasa olduğunu da söylemiş olayım sizlere. E, bu haberi de sizlere aktarmış oldum. Zaten F E D'le alakalı bir faiz indirimi mi geliyor düşünceleri söz konusuydu. Bunun da en önemli noktalarından bir tanesi de A B D medyasının yazmış olduğu haber gelişmeleriydi. on sekiz Eylül'de yapılacak olan toplantının biraz daha erkene çekilmesi, biraz daha baskı yapılıyor zaten şu an içerisinde. E, ve acil toplantı kararı alıp artık faizi nihayet, e, indirmeleri bekleniyor F E D tarafından arkadaşlar. Çünkü, e, piyasa gerçekten artık bu baskının kendi üzerinden kalkmasını istiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Resesyon korkuları, e, cidden piyasayı negatif etkilemiş durumda arkadaşlar. Şimdi bu evet grafiğimi bir yenilemek istiyorum. Ve burada bir yüzde açmak istiyorum arkadaşlar.
Hemen şuradan bakalım. E, neredeyse şuradan baktığınız üzere buradaki e, tarihe bakalım. yirmi dokuz Temmuz tarihinde biz yetmiş bin yetmiş dokuz dolar seviyelerini gördük. Yani bu seviye zaten bizim en son görmüş olduğumuz seviye on iki Haziran. Bir ay öncesiydi neredeyse. Biz tekrardan yetmiş bin doların üzerini gördük. Evet, kalıcılık sağlayamadık ama bu düşüşler çok sert oldu. Yani yirmi bin doların üzerinde bir düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Bu ciddi bir düşüş anlamına geliyor Bitcoin'de özellikle. Ee, ve bu düşüşlerle beraber yüzde otuzluk bir oranda hani negatiflik bir e, değer kaybı söz konusu oldu. Ve bu sabah saatlerine bakalım. Ee, Bitcoin'de kırk dokuz bin, tam kırk dokuz bin dolar seviyeleri gözlemlendi arkadaşlar. Ve düşüşlerin devam etmesi durumda aslında bizim bekleyeceğimiz şu anda e, beş seviyeler e, elli bin dolar aslında bizim için psikolojik bir e, destek noktası. Bu seviyenin aşağısına geçmesi durumunda tekrar bekleyeceğimiz seviyeler kırk yedi ve kırk beş bin dolar seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Hemen şunu silelim. Bunun yanı sıra yükselişlerde ise elli üç bin, elli beş bin, elli yedi bin dolar seviyeleri tekrardan gündem haline gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da geçtiğimiz hafta içerisinde hatta E T F'lerle birlikte de üç bin beş yüz dolar seviyeleri gözlemlendi. Evet, çok pozitif, çok istediğimiz bir seviye değildi ama yine üç bin beş yüzlerin üzerinde tutunmasını beklerdik ancak tutunamadı. Tekrardan düşüşler yaşandı. Ethereum tarafında da geçtiğimiz hafta üç bin üç yüz seksen birler yaşanıyorken bu hafta, yani bu sabah saatlerinde iki bin yüz on bir dolar seviyeleri gözlemlendi ama onun aşağısına geçme olmadı. Zaten iki bin doların kaybedilmesi ciddi hızlandırır satışları. Ee, tekrardan yukarı yönlü hareketler için iki bin beş yüzlerin yukarı yönlü çıkması ve sonrasında da e, bizim Ethereum için iki bin sekiz yüz ve üç bin dolar seviyeleri kritik hale gelecektir. Link'e bakalım. Chainlink tarafında da düşüşler yaşandı. Chainlink tarafında işte on dört dolar seviyelerinde sınırlarında fiyatlanırken bu sabah saatlerinde sekiz dolar sınırında fiyatlanmasını gördük biz. E, düşüşlerle beraber buradaki aslında görmüş olduğunuz beş, beş buçuk dolar seviyelerine kadar gevşeyebilir. Tam tersi bir nokta buranın üzerine çıkmayı başarabilirse, yani dokuz doların üzerine çıkmayı başarabilirse sonraki seviyemiz on kırk ve on bir kırk olacaktır arkadaşlar. Son olarak Litecoin'e bakalım. Litecoin'de de düşüşlerin çok sert olduğunu gözlemliyoruz. yetmiş altı yetmiş seviyelerinden bugün sabah saatlerinde kırk dokuz seksenlere doğru bir yolculuk yaptığını görüyoruz. Düşüşlerin devam etmesi durumunda kırk yedi doların aşağı yönlü kırılması ile birlikte kırk beşleri ve kırk ikileri bekliyor olacağız. Tam tersi bir noktada tekrardan elli beşin üzerine kendini atması ve hatta altmışlara çıkması gerekiyor ama piyasadaki pozitiflik de bu durumda oldukça önemli. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadardı. Genel itibariyle zaten negatif bir piyasaya uyanmış olduk. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.